Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün sizlerle farklı bir uygulama yapacağız. Bununla ilgili birkaç bilgi vereceğim ve işlemi gerçekleştireceğiz. Şu anda bir Opel Vectra 2000 motor 97 model bir araçtayız. Araç yıla bağlı olarak sürekli güneş görmesinden dolayı ve yapısından kaynaklı olarak zamanla plastiği gevremiş. O zaman hazırsanız videoya geçiş yapalım. Videoya geçmeden önce kanalı abone olup beğenebilirsiniz videolarımı ve videolar hakkında anında bilgi sahibi olmak adına da bildirim butonunu tıklayabilirsiniz. Zili açabilirsiniz. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce şunu belirtmeliyim. Araç yıpranmış durumda. Bazı yerleri sıkıntılı. Parçalarının tedariğini yaptığımız takdirde bunların da değişimini gerçekleştireceğiz. Şimdi görmüş olduğunuz bu hava menfezi, hava mazgalı diye geçiyor. Şimdi şöyle göstereyim. Şu iç tarafında bulunan hareket mekanizması olarak metal kullanılmış. Bu da zamanla paslanmaya sebep olmuş. Bakın görüyorsunuz, bunlar hep pas. Zamanla bu çok fazla ısıya maruz kaldığı için hep gevremiş. Malzeme sürekli ısınıp soğuyup ısınıp soğuyup özelliğini yitirmiş. Bu mazgalı değiştirmiş bulunduk ama bunları çekmek istiyorum size. O zaman videoyu devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu tarafı yapmaya başlıyoruz. Şimdi burada normalde bunun için içeriden ince bir tornavida yardımıyla şuradaki dilleri tutmanız gerekiyor. Boşa çıkması adına. Şurada 2 adet, diğer tarafta da 2 adet olmak üzere toplam 4 adet dili bulunuyor. Evet. Bakın zaten bunun buradaki dili kırıkmış. Alt taraftaki de öyle. Evet, görünüşe göre kırılmış. Şöyle parçalarımızı göstereyim. Bunlarda sistem metalik değil. Şöyle görmüş olduğunuz gibi mazgallar plastik. Buna bağlı olarak da daha uzun ömürlü olacağını düşünüyorum. Şimdi hemen bunun da Montajını gerçekleştirelim. Şöyle aynı şekilde takacağım. Çıkmış olduğu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi takarken çok büyük bir uğraşa gerek yok. Yerine oturtup ileri doğru ittiriyorsunuz. Tık sesini duyduğunuz zaman şu an için aktif çalışıyor. Burada yolcu tarafı ve orta mazgallar aynı tip malzemeden oluşuyor. Fakat şoför tarafı birazdan da göreceğiniz üzere yatay konumda. O yüzden karıştırma şansınız yok. Aynı olan kısımlar birebir aynı. Farklı kısımlar zaten bariz belli. Şu an için montajımızı gerçekleştirdik. Şöyle birazcık yakınlaştırmak istiyorum size. Gördüğünüz gibi eski parçalar oldukça yıpranmış. Şöyle göstermek istiyorum. Kırılmış. İçleri pislik dolmuş. Çok kötü bir durumdaydı. Biz bunları yenileriyle değiştirerek aktif şekilde çalışır hale getirdik. Bakın. Bakın o kadar kötü durumda ki oynamıyor bile. Çok zor oynuyor. Böyle yukarı doğru bakın oynatamıyorum. Bakın oynamıyor yukarı doğru. Ama ben bunları da temizleyip yedek olarak kullanacağım. Temizledikten sonra yağlayacağım ve o şekilde kullanacağım. Şimdi şöyle görebilir misiniz bilmiyorum. Evet. Şimdi şoför tarafına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şoför kısmında da gördüğünüz gibi aynı sistem mevcut. Sadece yatay konumlandırılmış durumda. O yüzden bunu şu şekilde önce şu parçayı şuradan kastırarak çıkarıyorsunuz. Şöyle kapatalım, sussun. Şurada iki adet mandalı mevcut. Şuradan söküm işlemini yapalım. Şöyle kastırıp birazcık. Zaten durumu çok iyi sayılmaz. Evet, kırıldı da. Daha rahat bir şekilde alabiliriz.
Evet, bunu da söktük. Görmüş olduğunuz gibi çok kirlenmiş durumda. Hiç temizlenmemiş bu zamana kadar. Hemen kısa bir temizlik yapabildiğimiz kadar yapalım. Artık kalıplaşmış bazı kirler. Evet, az önce bahsetmiş olduğum konumlandırma bu şekilde. Yatay bir konumda. Şu şekilde. Evet, şimdi bunun montajını da gerçekleştiriyoruz. Fakat burada gördüğünüz gibi bu kısımlar da iyice yıpranmış. Bunların da parçalarının tedariğini sağladıktan sonra değişimini gerçekleştireceğiz. Şimdi şöyle bir durum var. Şurayı yine biraz kastırıp dışarı çıkartacağım. Şimdi öncelikle şu şekilde birazcık bastırarak yerine oturmasını sağlayacağım. Evet. Yuvaya girdi. Şöyle oturttuk. Evet ve aktif şekilde çalışmaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi durumları çok kötü. Yani hem içleri pislik dolmuş, muhtemelen o sebepten oynamıyorlar. Şöyle bakıyorum. Buralara hep bir şeyler dolmuş. Yılın yorgunluğuyla birlikte. Zaten gördüğünüz gibi dokunur dokunmaz elimizde kaldı. Bütün parçaları mahvolmuş durumda. Evet arkadaşlar, bugün de bir yenileme videosuyla sizlere aracın içerisinde bulunmuş olan eskimiş bir yapıyı değiştirmiş olduk. Gördüğünüz gibi yeni yapı gayet rahat bir şekilde havayı yönlendirmeyi sağlıyor. Fakat eski menfezler hiç kıpırdamıyordu. Bu sebeple yenilemek zorunda kaldık. Şöyle daha net görmeniz için. Evet, şurada da en sağdaki yolcu yönlendirme kısmı. Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Abone olarak bana yeni videolar hakkında destek olabilirsiniz. Ve bu desteğiniz sayesinde yeni içerikler üretebiliriz. Yeni içerikleri sizlerin yorumlarıyla da belirliyorum. Eğer ki aklınızda çekilmesini istediğiniz, bilmek istediğiniz bir video varsa, bir konu varsa bununla alakalı sizinle kararlaştırıp yeni videolar oluşturabiliriz. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Videoları paylaşarak daha çok kişiye ulaşıp çok daha fazla fayda sağlamış olabiliriz. Çok daha fazla insana ulaşarak çok daha fazla faydalı olabiliriz.